Üçüncü Simitullah Hazretleri nerelerdeler? Vallahi bilmiyorum abi. Bugün bir yazdı. Sonra da yazmadı. Şöyle spinelim abi. Zaten bunda satın alma yok. Şöyle bir otuz elli spin verdim abi. Ben hemen geliyorum. Slot sizde dostlar. Girmedi değil mi namus? Ya şu oyun niye bonusa girmiyor ya? No no diyor bu oyun. Full line ne öder? Oy güzel. Amına koyayım güzel. İyi. Ulan. <laughs> İyi oğlum iyi. Girmesin böyle de olur. yirmi altı bit. Hadi bir de bonus. E, aynen Discord'da abi Big Win odamız var. Oradan atabilirsiniz. Girmezsen çıkarız. Dın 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 dın. Ulan. Ulan Dog House. İsteyince nasıl ödüyorsun da yavşak bonusa girmiyor. Şu oyun. Baksana o kadar spin. Neyse girmesin. Girme. Şimdi bu aç bundan bunu aldıysak abi bunun megabyte'ından daha çok alırız bence. dört yüz kırk dört. Ay ulan şurada iyi bir simge olsaydı. Son son spin.